Ev sıcaklığı nasıl? Sıcak soğuk çok dalgalanıyor mu? İdeal aslında yirmi sekiz otuz derece kuşlar için iyi, yeterli. Tohum yem yetmiyor tek başına. Tohum yem ile beraber meyve sebze de vermen lazım. Yumurta da vermen lazım. Pelet yem var kuşlar için. Onlardan vermen lazım. Bunları yaparsan bağışıklığı güçlü olur, tüy yapısı güzel olur, kolay kolay hastalanmaz. Şu plastik tünek çok kötü bak. Neredeyse ayağını kesiyor orada. Ben yine söyleyeyim, aklınızda olsun, plastik kullanmayın. Bu tür de kullanmayın. Saçaklanmış, bu ayağına bacağına dolanıyor. Çok kuşun ayağı maalesef bu yüzden kopuyor. Ağzı temiz, kusma bir şey olmamış. Hapşırık tıksırık nadir oluyor dedi. Tüylerimiz güzel. Kondisyonumuz iyi, kilomuz iyi. Bacaklarımız, ayaklarımız iyi. Ufaklık ishal. Dikkat edin ya, farklı bir şeyler yiyor olabilir. Belki görmediniz etmediniz. Ufaklık sorunun sindirim sisteminde. İshal zaten. Poposuna da yapışmış. Şimdi onunla ilgili bir tedavi planı oluşturacağım. Reçetesini yazdım. Sırasıyla okuyun, beraber hem anlatayım size. İlaçlarımız da burada. Aslında damla geldi. Şu kadar olur suyu. Çok koymayın.
Tamam.
Plastik kullanmayın. Bunu çalkaladın. Çektin ilacı. Geldin, kuşu tuttun. Birazdan göstereceğim.
Tamam.
Göstereyim. Avucuna aldın. Güzelce sabitledin. Şöyle bir damla bastın. Gagasına değdiriyorsun. Bu zaten çekiyor içeri.